Korona günlerinde İstanbul arkadaşlar. Yollar pazar olmasına rağmen boş ama hava durumundan da olabilir. Bilemem şimdi.
Ama pazar günü saat birde buraların bu kadar boş olması.
Tabii canım, normalde burada millet birbirini kesiyor.
Tabii tabii.
Konuğumuz Hyundai i on.
iki bin yirmi model.
iki bin yirmi model. Daha fabrikadan yeni çıktı.
Hakikaten yeni çıkmıştı bu arada aldığımızda. yüz kilometreydi araba.
Ee, uzun süredir bu kadar sıfır araba almadık. i on aslında garip bir otomobil çünkü yenilenmeyecek deniliyordu, üretilmeyecek diye konuşuluyordu.
Hmm.
Bu süper mini, süper mini de değil hatta mikro. Ee, A sınıfı otomobiller uzun süredir bir tartışma konusu. Avrupa Birliği'nin emisyon oran isterleri şu anda bir otomobil markası için doksan beş gram. Yani senin filonun ortalamasının doksan beş olması gerekiyor.
Evet.
Bu doksan beşi tabii Corolla'yı hibrit yapıp falan filan oldukça aşağı indirebiliyorsun. Ama bu otomobillerde yapabileceğin çok bir şey yok.
Zaten atmosferik motor koyuyorsun ya da turbo motor koyuyorsun. Hibrit yapma şansın yok.
En iyi ihtimalle mesela bu otomobil özelinde söyleyeyim bir sıfır motorda yüz on beş gramlık bir emisyon var.
Ekonomik olması için.
Bu da aslında senin ortalamanı yukarı çeken bir durum yapıyor ve bu otomobile hibrit bir şey yapamıyorsun.
Evet.
İki sebebi var. Bir, yerin yok. Marjin çok düşük.
Hı hı.
Oynama alanın yani şeyin yok. Hareket alanın yok.
Evet evet.
Hareket alanın yok. Up, Citigo falan elektrikliye döndü. Yani burada önümüzdeki senelerde bazı otomobillerin yok olduğunu göreceğiz bu minik kısımda. Hatta B sınıfı otomobillerin kâr marjlarının çok düşük olduğu konuşuluyor. Yani zaten bu hep konuşuluyordu ama yeni teknolojiyle beraber hani bir otomobili üretmek, otomobilin büyüklüğü ne olursa olsun yaptığın yatırım ve geliştirme, araştırma maliyetleri aynı. Şimdi bir tarafta C S U V çıkartıp üç yüz bin liraya satmak var. Bir tarafta bunu yapıp yüz bin liraya satmak var. i on sürpriz bir şekilde yapıldı. Ee, bu da hala bir miktar Hyundai'nin bu segmentte gelecek gördüğünü gösteriyor. Bir de Hyundai'nin satış rakamları oldukça iyi.
Yani mesela Türkiye'de aslına baktığında bu saydığım rakipler işte iki bin onda Citigo falan satılıyordu o dönemde.
Hı, Up zaten gelmedi.
Up gelmedi. Biraz daha uzaklaştığımızda, geriye baktığımızda Lupo falan var.
Panda var.
Panda hep vardı ama.
Ya yani hep vardı ama hani rakamları çok iyi değildi Panda'nın hiçbir zaman.
Panda hep vardı. Biraz, biraz yaklaşırsak C bir var. Biraz uzaklaşırsak yüz sekiz bir ara geldi hatırlarsan.
Evet.
Türkiye'de hiçbir araba Panda ve i on kadar süreklilik göstermedi. Bir de Smart.
Ki i on ve i on öncesi de Atos.
Evet.
Dolayısıyla insanlar küçük Hyundai'leri seviyorlar. Yani satıyor küçük Hyundai'ler.
Çünkü küçük hissettirmiyorlar bence.
Küçük hissettirmiyorlar.
Yani baktığın zaman mesela beş yüz o ikonik tasarım aslında tam rakip diyemezsin ama çok da pratik değil.
İçleri... Hı hı.
Aynı segmentte olmasına rağmen bu daha bir pratiklik sunuyordu sana. Smart da keza öyle.
Hı hı.
O da bir şekil şey falan rakibi olmasına rağmen pratiklik anlamında Hyundai'ler hep bir, bir adım öndeydi. Sanki daha fazla hacim sunuyormuş gibi hissettiriyordu. Bir de tabii Türkiye'de üretilmesi.
Aynen. Bu otomobil de yerli üretim.
Büyük etmen. Hı hı. i on çok güzel bir otomobil.
Bu arada önceki de güzeldi.
Evet.
Ben öncekini de çok seviyordum.
Makyajdan sonra ama.
Evet.
Makyajdan sonra.
O böyle Angry Bird havası vardı. O zamanlar Angry Bird çok ünlüydü falan ya.
Evet, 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 evet.
O araba da çok keyifliydi. Manueldi bir de o kullandığımız zaman test arabası.
Ya o kadar bir kere dış görünümü, dış tasarımı çok şirin. Bir konsept çizim var ilk başta. Yani bu araba daha şeye üretime geçmeden önce.
Hı hı.
Konseptle neredeyse birebir aynı. Önü de arkası da.
Evet. Hiçbir zaman da o konsepte yakın şey göremezsin, tasarım göremezsin normalde.
Özellikle bu segmentte. Yine üst segmentte konseptin aynısı olmuş diyebiliyorsun ama yani A segmentinde A konseptin aynısı olmuş diyebileceğin araba sayısı çok az.
Evet.
Konsepti çok güzeldi, tasarımı çok güzeldi. Bir tek garip olan arka tasarımda konseptle aynı olmasına ve konseptle çok güzel gözükmesine rağmen gerçek hayatta arka tasarım biraz garip olmuş.
Önü çok güzel.
En üst donanımda lensli, projektörlü farlarımız geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sırf bu yüzden bile en üst donanım seçilebilir.
Halojen bu arada.
Halojen ancak e, Philips'in falan yeni e, L E D çevirme farları var. İşte H yedi veya H dörde göre ve aydınlatma alanı, açıları falan e, halojene göre ayarlandığı için o L E D ampullerin oldukça iyi aydınlatıyorlar.
Aha.
Bir ufak yani üç yüz lira dört yüz lira onu takıp bayağı L E D far gibi gezebilirsin.
Onların yanında ki o gündüz farları var L E D, yuvarlak.
Hı hı.
Onlar çok güzel duruyor.
Çok güzeller. O da en üst donanımda L E D.
Evet. Diğerlerinde halojen geliyor.
Diğerlerinde halojen geliyor. O da ikinci en üst donanımı seçmek için sebep.
Ön far tasarımını ben çok beğendim.
Evet.
O böyle kenardaki o çentik var ya, o çentik olmasa bu arada düz düşün onu.
Hı hı.
i yirminin stopu şey farı gibi.
Hı.
Ee, oraya böyle fıçık yapmışlar şöyle, hani Bobra S yapıyor ya, böyle buraya da ağaç çiziyoruz. Hani tasarımda buraya da şöyle bir fıçık yapmışlar.
Hmm.
Arabanın böyle şeyi değişmiş.
Ya evet, ufacık bir çizgi değişikliği bayağı güzel etkilemiş arabayı.
Bakışı falan değişmiş yani. Tam önden inanılmaz sportif. Yandan da güzel. Ben arkadan da beğendim. Hani çok şey değilim. Sen arkasını çok beğenmedin ama.
Evet, evet ben ya arkası garip duruyor sadece. Yani böyle ön çok sportif olmuş, arka o sportiflik seviyesinde değil. Biraz daha aşağıda kalmış.
Hı hı.
Hani arkada bu arada hangi dokunuşla o seviyeye çıkar, şurayı şöyle yapsalardı da diyemiyorum. Yani aynı seviyede değil sadece. Kötü demiyorum ama yani. Benim en çok sevdiğim C sütunundaki o i on yazısının olduğu yer ve oradaki detaylar falan.
Evet.
Orada farklı bir plastik kullanmışlar. Mat bir görünüm var. i on on evet ya böyle üç boyutlu bu arada falan.
Karbon gibi duruyor bir de.
Ya böyle çok ufak tefek ve benim o sevdiğim e, detaylar bunlar.
Hı hı hı.
E, kesinlikle çift renk almak gerekiyor. Dışını şu şekilde bitirelim.
Evet abi. Evet. Dün akşam bakıyordum böyle tek renklere falan. Böyle oldu mu havası bayağı değişiyor arabanın çift renkken.
Evet. İki tavan rengi var. Bir siyah, bir kırmızı. E, ve bin lira fiyat farkı.
Evet. Ve beyaz sevmeyiz normalde ama bu beyaz kırmızı tavan çok iyi duruyor.
Evet.
Çok iyi duruyor yani.
Çok iyi duruyor gerçekten. İçine geçtiğimizde bu tasarım ve dizayn boyut atlıyor. Yani ben şu an kendimi böyle Nike spor ayakkabı içinde hissediyorum. Zaten dışında da o hava var da. Şu konsoldaki üç boyutlu görüntü. Evet evet.
Bal peteği tasarımı demişler.
Bal peteği gibi. Ha öyle mi?
Hakikaten ha evet öyle yazıyor şeyde.
Ha. Ve bu arada dokunduğum bütün plastikler sert.
Evet.
Bu segmentte çok normal.
Yani ona zaten
Ama yani hani o malzemeyi nasıl güzel gösteririm ve
yapacak bir şey yok. Allayıp pullayıp nasıl insanlara satarım bu.
e, olduğundan daha üst segment gösteririm. Ya abi çok basit bir şey ve inanılmaz işe yaramış ya.
Aynen öyle.
Acayip güzel. Yine kapı içlerinde de siyah yerlerde o honeycomb.
Siyah da çok belli olmuyor bu arada ama
Çok belli olmuyor. Evet, burayı keşke yine burası gibi bir renkte yapsalarmış.
hmm, şu, şu parça böyle devam etse keşke.
Evet.
Onun dışında içeride çok rahatız.
Evet.
Çok ferah içerisi. Ya belki videoda biraz böyle şey duruyor olabiliriz biz ikimiz ama biz rahatız şu an.
Normalde yok abi, bu segmentte normalde omuz omuza oluyorsun.
Aynen.
Araba geniş, araba rahat. Segmentine göre çok iyi. Aks aralığı artmış ve arka tarafa geçtiğinde bayağı bir diz mesafem var. Yani gerçekten çok şaşırdım. Birazcık baş mesafesinde problem olabilir. bir seksenden uzunsan.
Hı hı.
O zaman da hani birazcık kaykılarak oturup o diz mesafesinden yiyip kendine bir baş mesafesi yaratabiliyorsun.
Aynen. Bir beş santim civarı bir diz mesafesi yaratmışlar önceki modele göre.
Evet.
Yani beş santim demek zaten şu yani.
Evet yani gerçekten.
Ve ferah arkası da aynı zamanda böyle bir şey yok.
E, basık değil, klostrofobik değil. Koltuklar Rahat ve tasarımı, rengi çok güzel. O bahsettiğim zaten aslında bence ayakkabı hissi veren ilk başta koltukları görüyorsun.
Hı hı.
Koltuğun rengi, ortadan geçen çizgi falan. Tam böyle hani spor ayakkabı gibi. Sonra şunlar falan böyle daha da o algıyı perçinliyor.
Ayakkabının kenarındaki şeyler.
Evet evet, ayakkabının kenarında. Direkt o değil mi?
Hadi net ya.
Ama koltuklar da çok güzel. Onlarda da böyle üç boyutlu bazı işte böyle tırtıllar şeyler falan filan var.
Hı hı.
Ve rengi de güzel seçilmiş. Yani gri normalde sanki sıkıcı falan gibi olması gerekirken kontrast böyle beyazlar veya daha bir açık ton kullanarak çok ferah hissettirmişler ya.
Çok. Bence bu beyazın da etkisi var bu arada.
Ee, bu da tabii yine Elite'le geliyor. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Çünkü öbür türlü siyah geliyor ve siyah olunca bayağı
İşte tavsiye ediyorsun da sonda onun bir tatlı tatlı yemenin.
tamam tamam onlara geleceğiz yani. Bence fiyat farkına göre değen şeyler bu arada da.
Evet.
Ee, iç
Direksiyonumuz deri geliyor Elite'de. Vites topuzumuz deri geliyor.
aslında dokun, en çok dokunduğun iki şeyi çok güzel yapmışlar.
Evet.
O da yine algıyı yükselten bir hissiyat. Ve en çok yükselten şey, kabloyu unuttuğum için gösteremiyorum şu anda ama Apple CarPlay var.
Apple CarPlay var.
Ve şu menü dağılımı sonunda uzak doğulularda olması gereken,
Hı hı. Minimalistliğe gelmiş.
evet abi, yalın, renk cümbüşü yok. İki renk var, siyah ve mavi. Ee, bir de beyaz tabii yazı karakteri.
Hı hı.
Çok güzel bir tasarım. Apple CarPlay'i bağlıyorsun. Burada müziği, albümü arka plana koyuyor. Yani şu menünün kendisi bile burada tutacağın bir ekran oluyor. Yani hani normalde Apple CarPlay'in kendisini seçiyoruz ya.
Aynen.
Burada seçmesen de olur. Bu menü de güzel. E, CarPlay çok iyi çalışıyor.
Çözünürlüğü güzel.
Standart CarPlay.
Dokunmatiği çok iyi çalışıyor.
Dokunmatiği çok iyi çalışıyor. Burada kesinlikle yani ucuza kaçmamışlar. Normalde hani aşağı indikçe bir önceki nesil, iki önceki nesil multimedya sistemlerini kullanıyorlar.
Hı hı.
Burada öyle bir şey yok.
Ki bu zaten bir sonraki Hyundai'lerde göreceğimiz multimedya tasarımı olacak yani.
Büyük ihtimalle i yirmide de görürüz. Şey güzel, bu gösterge panelinin böyle gelmesi.
Evet. Evet.
Bu aslında Golf'te de.
Sürücü adayı yeni Clio kullanıyor. Daha biz test edemedik mi hep?
Vallahi öyle. İstedim vermediler. Sen şoförsün dedi.
Bunun çıkıntılı olmasını sevmiyoruz genelde. Burayı böyle tek yekpare yapmak bence güzel oluyor bu tasarımda. Bir doluluk hissi veriyor.
Bu Golf'te de, yeni Golf'te de böyle gösterge panelinden böyle gelip dönüyor.
Hı hı.
Bakalım onu da çıktığında göreceğiz. Birazcık onu andırdı bana ilk gördüğümde. Ama güzel yedirmişler. Kesinlikle harika gözüküyor.
Bu ortadaki kadranlar, ekranlar alıştığımız Hyundai'den, i yirmilerden. Ses sistemi A segmentinden beklemeyeceğin bir ses sistemi bu arada. Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Evet.
Yani işte ne C birde ne işte uzak doğulu başka otomobillerde, Jimny'de, yani yurt dışında aslında K-car olarak satılan Ve ucuz olan otomobillerde ses sistemi genelde iyi olmaz.
Evet.
Burada ses sistemi şaşırtıcı derecede çok iyi.
Evet.
Yani A segmentinden beklemezsin. Standart B sistemi, B segmenti ses sistemi gibi.
Evet.
otuz limit gibi burada da. E, otuzun üzerine çıktığın her an bozuluyor ses.
Evet.
E, ama otuza kadar dolu dolu böyle güzel bir ses sistemi var.
Ya otuz da yeterince yüksek zaten, yeter buna yani. Evet.
Sana yeter, evet. Ben biraz daha açardım da bozuluyor.
Bu ekranla ilgili bir şey söyleyeceğim. Ee, bayağı ayara izin veriyor. Ayarlara girdiğinde ekranın içerisinde e, ekrana basıyorsun.
Hı hı.
Burada parlaklığı günü gün içerisinde ayrı, gece için ayrı ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Ee, bu güzel bir seçenek. Benim arabamda bu problemi yaşıyorum. Bana izin vermiyor bunu ayarlama ve bazen ekran çok kararıyor, göremiyorum.
Hı hı.
Ee, mavi ışık diye bir seçenek var. Gece bu ekranların verdiği mavi ışığı azaltarak o rahatsızlığı azaltıyor gerçekten. E, ve bunu otomatik, yani dışarıdaki ışığın yoğunluğuna veya planlanan bir saatte sürekli yapmasını sağlayabiliyorsun. Ben daha önce hiçbir ekranda bu kadar
Evet, normalde telefonda olur bu.
<laughs> evet
Şey, mavi ışık filtresi falan.
ciddi düşünülmüş bir şey yani. Hani üzerine çaba sarf etmişler, şey yapmışlar.
Evet.
Buradaki pratiklik güzel.
Evet. Her yerde bir göz, her yerde bir eşya koyacağın yer var.
Ki yani A sınıfında zor genelde buralara göz möz atmak, şey yapmak falan.
Tabii tabii.
Şurada bir cep var derin. Bu yüzden eşyalar veya telefonu sağa sola uçmuyor.
Şurada var. Biz telefonları oraya koymuşuz bak istemsiz. İkisi de orada duruyor.
Ha, torpido gözün üstünde bir raf var. Ee, burada küçük bir bozuk para falan herhalde atarsın buraya. İki adet bardaklık var. Tabii kahvelerin kafaları birazcık çakışıyor.
Evet, büyük.
Ama kutu içecekler falan rahat.
Önünde bir tane bir üçgen var. Oraya anahtar koyuyorsun gene aynı şekilde.
Ya aslında bayağı yani küçük, ufak tefek ve ayrı ayrı. Mesela garaj kumandasını buraya koyarım, paraları buraya koyarım.
Evet.
Cüzdan şey, telefon orada falan diye. Yolcu mesela buraya koyar.
Aynen.
Her yerde bir şey var. Ve en güzeli,
Kol dayama var burada.
evet, yine en üst donanımda geliyor kol dayama.
Aslında benim koltuğa bağlı ama sen de koyabiliyorsun. Dün giderken ben ha ben oradan koyuyordum kolumu oraya.
Ve yakın olduğumuz için.
Style'da ve Jump'ta yok. Sadece Elite'de geliyor.
Hı.
Yani
Ya bu segmentte beklemezdim açıkçası.
A segmentinde kol dayama.
B'de olmayanlar var. İstesen de olmuyor yani.
Ya geçen Micra'da işte keşke kol dayama olsa falan diyorduk.
Evet, evet.
Arkada şaft tüneli yok. O yüzden de çok daha rahatsın.
Evet.
Böyle yani.
Ama üç kişi oturdum yine bayağı zorlanırlar. Yani uzun yol yapmak çok mümkün değil üç kişiyle. Ama iki kişi rahat uzun yol yapar. Ve uzun yol demişken dün bayağı bir kullandık arabayı.
Evet.
Ve öyle gelişti yani. Ha, şuraya da gidelim, buraya da gidelim falan. Hiç yorulmadım yani. E,
Ben de hiç yormadım. Normalde bir A segmentinde şey yapmamız lazım.
Allah belasını versin bu araba deyip garaja atıp ha içim dışıma çıktı falan.
Ha, yeter artık bir yere oturalım kahve içelim falan. Hiç, hiç öyle bir hissiyat yaşamadım. Gerçekten oldukça rahattı. Tabii ki yani buradan Bodrum'a gittin mi yorulursun. Hiç yorulmadan geldik demezsin. Ama şikayet de etmezsin. Bir, ve bir A sınıfı için bu çok çok iyi bir şey. Şehir içerisinde çukurlar, bozukluklar, yani inanılmaz sönümlüyor. Gerçekten bir B sınıf, iyi bir B sınıfı kadar iyi.
Evet. Evet.
Ve hani geometriden dolayı bazı şeyleri yapamamasını bekliyorsun. Çünkü işte dar bir aks mesafesi var.
Hı hı.
Ne bileyim küçük bir araba falan filan. Ya hiç öyle değil ya. İnanılmaz sönümlüyor. Çukurların üzerinden çok güzel geçiyor.
Boyalar kısa boyalardan falan böyle hiç içeri almıyor yani.
Evet ve on altı inç jantlarımız var. Yani lastik yanağı oldukça az. Bu da en üst donanımda geliyor.
Hı.
Buna rağmen yani ben gerçekten açıkçası şaşırdım.
Çok böyle hani sene falan almaya giderken bozuk ara sokaklardan falan geçiyoruz. İçim dışıma çıkacak falan diyordum. Böyle geçiyor üzerlerinden. Bir şeylerden geçiyorsun, sallanıyorsun ama rahatsız etmiyor seni.
Evet, evet.
Hakikaten iyi bir B segmenti gibi konforu. A segmenti otomobilde bunlar bu- bulunulmaz veli nimet yani.
Evet. Ve bu bahsettiğim yorulmama olayının sebebi de işte bu iyi ayarlar. Tabii bunun karşılığında bir miktar yatıyorsun. Ama yığılmıyor araba.
Bence
Ve yığılıp yol tutuşunu da zorlamıyor. Tabii hafif olduğu için.
evet. Hafif olduğu için. Hani böyle body roll yok.
Ve mesela virajın içerisindeki bozukluklarda hadi birazcık zorladın diyelim falan.
Aha.
Yoldan da kesilmiyor. Hafif olmasına rağmen sürekli basıyor.
Sürekli basıyor.
Tabii ezmiyor, ezemiyor. Ama yoldan kesilmiyor. Oldukça iyi bir ayar var. Hani hem birazcık oyna... Ya şimdi en, en modeli gelecek.
Aha.
Bayağı eğlenceli olur.
Ya dün kullanmaya başladığımızdan beri şey işte i otuz şey i on N olsa, manuel olsa, bir litre olsa falan deyip deyip duruyoruz. Ya gerçekten o araba inanılmaz keyifli.
Olur.
Yüzde yüz eminim yani. Bak olur demiyorum, eminim.
Ha,
Hani bu böyleyse o inanılmaz keyifli yani.
anladım, anladım. Katılıyorum ya. Ya bu bile keyifli olur. Manueli var aslında Avrupa'da.
Evet.
Türkiye'de satışa sunulmadı. Bilmiyorum, belki ileride çıkartırlar. Çünkü manuel otomatik arası beş bin lira gibi bir fark var. Yani bunun yerine beş bin lira ucuza manuelini tercih edebilirim. Motor fena değil. bir nokta iki litre seksen beş beygir.
Problem değil.
Aslında güzel gidiyor. Yani
Ya bin beygir araba, bin beygir diyorum. Araba bin beygir olduğu için, bin kilo olduğu için araba bak.
evet. Donanım
Bir de atmosferik sese bak. Yani şanzıman tabii geçişler birazcık şeyde. Ya onu kabul edebiliyorum bu arada. Hani D S dörtte hep dalga geçiyorduk ya kendi aramızda otururken falan işte.
ha,
İşte namaz kıldırıyor falan.
ha.
Buna şeyim yani. D S dörtte neden o şanzımanı aldığını anlayabiliyorum şimdi.
Evet, çünkü bazı şeyleri iyi olduğunu düşünüyorsan ve ben bu arabayı istiyorum, bununla yaşarım diyorsan görmezden gelebiliyorsun.
Evet abi.
Bu araba da öyle. O kadar iyi ki ve keyifli ki ya tamam ya ben bu şanzımanla yaşarım diyebiliyorsun.
Hı hı.
Bu arada alıştığın zaman o hani hafif ayağını gazdan çekme muhabbetleri falan filan aslında arabayla daha bütünleşmiş hissediyorsun kendini. Ancak şöyle bir gerçek var. İşte Citroen'de veya işte o daha büyük otomobillerde sıfır yüz zamanları yakıt tüketimi arasında çok bir fark olmuyordu.
Hı hı.
Burada da yakıt tüketimi olarak ciddi bir fark yok. Ama sıfır yüz manuelde on iki buçuk saniye, bu on beş buçuk saniye.
Evet abi.
<laughs> üç saniye fark var. Bir de on beş buçuk saniye sıfır yüz bayağı yüksek bir şey. Hani hiç gitmiyor falan olması lazım arabanın. Ama öyle de değil.
Ya bir de şimdi araba şey yapıyor seni, abi şuradan da şöyle çıkayım, buradan da böyle gazlayayım falan yapmak istiyorsun.
Gidiyor araba yani.
Araba hafif olduğu için hızını taşıyabiliyor sürekli virajda.
Evet, evet.
O hızı taşımak istiyorsun. Bu sefer şanzıman şey kalıyor. He, düşürüyorsun böyle. Ha, düşürürken fena değil de yükseltirken böyle o aradaki o arada böyle bin bir bin iki debriyaja basıp çekiyor ya ayağını araba.
Yok, düşürürken de çok iyi değil. Hmm.
Hani o an senin böyle atman lazım ki araba ölmesin ivmesi.
Evet. Ön, öngörülü kullanman lazım işte.
Evet.
D S dörtte mesela ben onu çok kazandım yani. Hani evet, şu viraja gireceğim, üç ile girmem lazım. Ben şimdiden düşüreyim onu.
Zaten o Apex'e geldiğimde o üç olacak.
Evet, Apex'e geldiğimde üç olacak. Tabii şöyle bir şey var. A segmentinde hepsi böyle. Yani Up'lar, Citigo'lar, işte C bir, e, Smart, Twingo, bunların hepsi tek kavramalı otomatik şanzıman.
Tabii.
Bunun da sebebi abi konuşmanın, videonun en başında bahsettiğim kar marjlarının aşırı düşük olması sebebiyle daha sofistike, daha güzel çalışan bir otomatik şanzımana koymaya şeyleri yok. Maliyet kısıtlamaları var yani.
Tabii.
Öyle olunca evet abi koyabilecekleri en ucuz şanzımanı koyup geçiyorlar.
Sonra fiyat artıyor zaten.
Bu ağırlıkla ilgili konuştuğumuzda Hyundai'yi tebrik etmek istiyorum.
Evet.
Arabanın broşüründe ağırlığı net bir şekilde açıklamışlar abi.
Evet. Biz normalde tartışırız çünkü.
Evet.
Ruhsatta bu yazıyor, internette ben bunu gördüm, otomatiği şu bu, bu su bu falan diye tartışırız biz.
Diyor ki arabanın bütün sıvıları dolu, yakıt deposu yüzde doksan dolu ve içerisinde sürücüyle beraber ağırlık donanıma göre minimum maksimum.
Hmm.
İşte bazı donanımlar daha ağırlık veriyor, bazıları daha şey.
Evet.
E, bin on kilo diyor orada.
Bu arabada da ruhsatta bin on yazıyor.
bin on yazıyor aynen. Burada net bir şekilde ağırlığın ne olduğunu anladık.
Hmm.
Yani boş ağırlığı, kuru ağırlığı da arabanın bu arada dokuz yüz kilo falan.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Yani bir de şimdi şeyi düşün, i on N olanı düşün.
Hmm.
bir litre manuel daha hafif olacak.
Evet.
dokuz yüz kilo, bin kilo.
Çok iyi.
Çok iyi. Çok eğlenceli olur gerçekten. Ama
Ben seviyorum ama ucuz küçük arabaları. Yani ucuz derken bizim ülkemiz için konuşmuyorum bu arada.
evet abi.
Hani genel olarak. <laughs>
Tabii Avrupa'da yaşıyor olsaydık ucuz.
E bu arada böyle konuşuyoruz ama şimdi beygir tork ne derseniz bir iki seksen altı beygir, yüz on sekiz tork ve tek kavrama şanzıman. Şöyle ki sesi güzel, atmosferik.
Sesi güzel. Rolantide hiç titremiyor. Elektrikli araba gibi.
Ya evet abi.
Aslında düşük devirde de sesi hiç yok.
Bir de bundan hemen önce biz Micra test ettik. Micra'nın üç silindiri de çok inanılmaz titreşimliydi.
üç silindir. Rolanti'de.
Rolanti'de. Şimdi ışıkta duruyorum. Şey, start stop mu devreye girdi falan böyle.
Stop mu etti?
Ses yok, titreşim yok.
Evet, evet.
Pürüzsüz çalışıyor. Peki bu motor, bu şanzıman, bu ağırlık tüketimi ne?
Tüketim tabii ki yine nasıl kullandığına bağlı olarak değişiyor. Sabit doksanla gittiğimizde, ki bayağı sabit doksanla gittik bu defa, dört nokta iki litreye kadar düştü. Bu arada iki bin devirde kaç yapıyordu? yetmiş beş falan.
yetmiş beş yapıyor.
iki bin devirde beşinci viteste yetmiş beş yapıyor. Oldukça düşük oranlı bir <laughs> şanzımana sahip.
üç bin beş yüzlerde yüz yirmi falan yapıyor.
yüz otuz, evet, yüz yirmi yapıyor üç bin beş yüzde.
Ee, ama yani A segmenti otomobil, açık otobanda gittik. üç bin beş yüz devir, içeride motor sesi bağırmıyor.
Evet.
İçeride fırtınalar kopmuyor.
Evet.
İzolasyon çok iyi. E, tüketim de iyi. Çok iyi yani. Ayarları arabanın hakikaten muhteşem.
yüz yirmiye yüz otuza çıktığımızda işte beş buçuk altı litre arası bir tüketim oluyor. Ve bu sürat, yani motor üç bin beş yüz devir yapmasına rağmen ses olarak dediğin gibi rahatsız etmiyor. Birazcık yol sesi geliyor. O da yani tekerleklere çok yakın <laughs> olduğumuz için olabilir. Rüzgar beni açıkçası şaşırttı. Ben daha fazla olmasını beklerdim.
Ben motor sesi konusunda da çok şaşırdım yani.
Hmm.
Normalde içeride olur çünkü.
Evet. Trafikte de, yoğun trafikte dur kalk bilmem ne falan filan.
Hı hı.
Ben açıkçası sekiz sekiz buçuğun üzerine geçeceğini düşmü-, düşünmüyorum. Bu otomobillerin emisyon oranlarını tutturamadığı için ileride satılmama ihtimali açıkçası çok saçma geliyor. Çünkü ben zannetmiyorum ki plug-in hybridler, ki hatta geçen bir İngiliz dergisinde plug-in hybrid sahiplerinin hiçbirinin arabasını takıp şarj etmediğini yazıyordu.
Takmadığını.
Çünkü imkanı yok.
Yani.
Apartmanda yaşıyor veya bir yerde yaşıyor.
Aha.
Şarja takacağı yeri yok. Bence regülasyonların ciddi gözden geçirilmesi lazım. Ve bu sınıfı koruyacak bazı adımların atılması lazım. Çünkü bu sınıf hani üretiminde de kullanımında da, e, çevreye çok zarar veren bir sınıf değil.
Evet.
E, kilometre olarak da az yapıyor bu arabalar.
Parkı kolay. Şehir içinde kullanması çok mantıklı.
Evet. Yani mantıklı bir otomobil dediğim gibi. Ta ki fiyata gelene kadar.
Evet, fiyat konusu. Bu arada bizim daha önceden arabayı alır almaz fiyat tahminimiz hiç bu kadar şaşmamıştı.
Evet, bayağı yüzde yirmi beşe varan.
Normalde her şeye headshot atarız yani. Geçen gün sen şey dedin ya, sana bir daha bir şey sormayacağım diye.
Hmm.
Yakıt deposunu <laughs> sordum.
Ha.
Yakıt deposu otuz beş litre bu arada.
Evet.
otuz altı pardon. otuz altı litre. Bayağı küçük ama bayağı gidiyor işte, hiçbir şey yakmadığı için.
Aynen öyle. Ya şu an
Mesela sen sabah çıkmışsın beş nokta altı.
ve Rölanti'de falan seni bekledim. Kameraları yerleştirdik. Ivır zıvır.
Ha, ve c-, sürekli caddede dönüyoruz.
Hmm.
Kırmızı ışık, dur kalk falan. Otomobil çok yeni.
Evet.
Bu yüzden fiyatta esneklik ciddi sağlayamıyor olabilirler. Rakibi Panda doksan bin yüz yirmi bin arası oynuyor ama mesela otomatik sunmuyor onda da.
Hı hı.
Otomatik almak istersen işin aslına bakarsan bu segmentte bu var, Smart var. E, Smart zaten çok pahalı.
Ki Panda bu araba kadar da rahat değil açıkçası. Düşününce.
Değil de evet, değil de.
Tam manueldi vesaire ama e, konfor falan o kadar rahat değildi.
Evet. Peki bunun fiyatı ne? yüz beş bin liradan başlıyor. yüz yirmi yedi bin liraya kadar çıkıyor. Bahsettiğimiz yüz beşlik otomobil bir litre üç silindir altmış dokuz beygir.
Hı hı.
O motorda ciddi zorlanırsın bu arada.
Evet.
Bu motor mesela seni otobanda da o kadar rahatsız etmiyor. Her ne kadar sıfır yüzü çok absürt bir rakam olsa da öyle de hissettirmiyor. E, gücü hep yeterli gibi. Tabii ki beş kişi bindiğinde biraz zorlanmaya başlayabilir ama başarılı bir motor. Bu motora geçmek için de orta seviyeye çıkman gerekiyor.
İşte altmış beygiri Panda'da kullandık. altmış beygirlik motorları.
Hmm.
Panda'da otoban süratlerinde kalmakta zorluk yaşıyorsun.
Evet.
Ben o arabayla İzmit'e falan gittim geldim. Yoruyor seni yollarda. Bu arabayla gitsen yorulmazsın bu arada.
Evet.
Bu arabayla gidersin gelirsin rahat rahat.
İşte onun için de bir iki motoru seçmen lazım.
Aynen öyle.
O zaman yüz on beşe çıkıyor fiyat.
Ya da işte bir litre turbo gelecek, onu alacaksın. O da pahalı olur ama turbo olduğu için.
Evet. Evet. yüz on beşte bir nokta iki litrelik araba otomatik sadece. Avrupa'da dediğim gibi manuelle satılıyor ama burada tercih etmemişler.
Hı hı.
Manuel olsa ma-, manueli tercih eder miyim? Ben açıkçası çok zorlayacağını düşünmüyorum manuelinde.
Kullanım açısından mı?
Evet, rahat rahat kullanılacağını tahmin ediyorum.
Evet evet. Kesinlikle manuel.
Ha.
Katılıyorum.
Dediğim gibi yüz beşten başlıyor. Manuel ve bir litrelik motor tercih etmem.
Hı hı.
Ee, jump donanım seçeneği, onu da tercih etmem. Orta donanıma Style'a geldiğinde bir iki motor ve otomatikleşiyor. Ee, ve Apple CarPlay falan geliyor. Ee, arka park sensörü geliyor.
Hı hı.
Elite'e geçtiğimizde asıl olay L E D'li gündüz farları geliyor.
Gündüz farları L E D'li geliyor.
Ee, lensli ön farlarımız geliyor.
Kol dayama geliyor.
Kol dayama geliyor. İşte bu renkli, e, üç boyutlu ıvır zıvırlar falan filan. Yani gerçekten güzel bir araba oluyor. Ama orada da işte yüz yirmi yedi bin liraya çıkıyor. Artık B segmentine çok yaklaşıyorsun o noktada.
Çok yaklaşıyor. Fiyat orada birazcık evet fazla koyuyor. Bu arada otomobil de yani A olmasına rağmen B segmentine kaymış bir otomobil birazcık.
Evet.
Micra'da söylediğimiz şey gibi. Yani aslında B segmentiydi ama A gibi hissettiriyordu.
Ya normalde Heh, heh.
Bu araba A segmentiydi. A gibi hissettiriyordu, artık B gibi hissettiriyor.
Evet, evet. Bu arada Micra artık B yani. Hani onu, onu, onu net söyleyelim de.
Micra B canım.
Fiyat birazcık yüksek ama bayiye gittiğinizde de ne ile karşılaşırsın onu da bilemiyorum. Çünkü uzun süredir liste fiyatı diye bir şey çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Yani internette görüyorsun ve bayiye gidiyorsun, çok daha farklı bir fiyat var.
Ama güncel otomobillerde çok da yapamıyorlar gibi yeni gelenlerde.
Yeni gelenlerde evet çok olmuyor, doğru diyorsun. Ya bir tık daha ucuzdu Panda'dan. Şu anda Panda daha ucuz çünkü artık o eski olan o oldu. Yani daha bu yenilendiği için o fiyatlar olmuyor. Ee, ileride ne olur bilmiyorum. Ama araba çok güzel gerçekten.
Çok güzel, kullanması çok keyifli, eğlenceli bir otomobil, canlı bir otomobil. Ama fiyatlar dediğimiz gibi böyle. Yapacak bir şey yok. Instagram'dan gelen soruları da yanıtladığımızı düşünüyorum böylece. O zaman i ondan bu kadar mı?
Evet. Evet, atladığımız, kaçırdığımız veya sizin merak ettiğiniz bir şey varsa mutlaka aşağıya yazın, cevaplandırıyoruz. Ee, dediğimiz gibi videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın hala izliyorsanız. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.